Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Şut çıkardı. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı Kırmızılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı Kırmızılı kafilede büyük sevinç var. Gol sonrası tribünlerde büyük coşku var. Takım arkadaşları da ona koşuyor şimdi.
Helal olsun çocuğa. Gerçekten önemli, güzel bir gol attı.
Evet hocam. Galatasaray ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi.
Evet, bu gol maçı daha da keyifli bir hale getirebilir.
%100, %100 hocam, katılıyorum. Uzun oynuyor. Top kalecinin. Torreira. Sane. Diagonal bir pas. Maalesef istediğini yapamıyor orada. Derrick. Şimdi pasını aktarıyor. Bourabia. Kayserispor. Bir pas. Aktaramadı pasını. Icardi ileri uzattı pasını. Yardımcı hakemle bir an göz göze geldi. Evet, karar offside. Top kaybı. Osimhen bu mücadelede bir de golü var şu ana kadar. Osimhen. Icardi. İçeri doğru. Kalecinin eldivenlerinde top. Doğrudan en geriye. Nazo. Kayserispor serbest vuruş kazandı. Abdülkerim Bardakçı topu uzaklaştırdı. Osimhen süratle ilerliyor. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Etkili bir pas. Vurdu kaleye. Dışarıda. İleri uzattı. Derrick. Torreira. Sağ boşluğu görüyor şimdi. Icardi ceza sahasına doğru.
Pas için yok diyor şimdi. Savuşturuyor tehlikeyi. Şimdi Eren. Eren müthiş yükseldi. Son vuruş etkisiz.
Bunları atmaları gerek Arda.
Değerlendiremediler pozisyonu. İleri uzattı. O alanda bir top kaybı. Torreira. Osimhen. Kanada döndü şimdi. Orta alana geri dönüyor. Anlaşamadılar o noktada. Osimhen. Sane. Bir pas. Icardi. Hakemi kandırmaya yönelik bir hareket ve kart çıkıyor.
Hak etti.
Torreira. Şut çıkardı. Boşta kaldı top, şut şansı. Ve gol! Gol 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 oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Büyük bir coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var şimdi. Gol anını yaşıyoruz. Farkı ikiye çıkardılar ve maçın kontrolünü tümüyle ele alıyorlar şimdi. 2 oldu.
Arda 2 de olur 3 de olur. Golün geleceği belliydi zaten.
Belliydi, belliydi hocam. Kesinlikle doğru söylüyorsun. İleri oynadı. Uzaklaştırdı. Tekrar kazanıyor kaybettiği topu. Şimdi pasını aktarıyor. Karşı atak başlıyor. Derrick. Sağdan iyi bir koşu şimdi. İyi bir pas. Osimhen şimdi kaleye bir vuruş. Bağırdı, gol! Gol geldi. Gol geliyor. Bir gol daha geldi. Arda arda geliyor goller. Tribünlerde büyük coşku var. Bu golü kutluyorlar. Bir kez daha top ağlara gidiyor. Goller arda arda geliyor. Evet hocam, yorumunu alalım.
Hatırlıyor musun? Maçtan önce sana bu maç bol gollü geçecek diye söylemiştim Arda.
Hocam tahminin doğru çıktı. Vallahi de söylemiştim. Üçüncü golünü attı ve hat-trick yaptı değerli izleyiciler. Bugün kuşkusuz kariyerinde güzel bir gün.
Galatasaray bulduğu 3 golle oldukça rahatlıyor değerli futbol severler. Mücadelede hakimiyeti tamamen ele almış durumdalar.
Vallahi bu gol kaymağın üstüne bal oldu Arda.
Çok doğru söylediniz vallahi hocam. Gerçekten de öyle oldu. Kaymağın üzerine bal oldu tabiri caizse. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. Icardi. Bu dakikada geniş bir alana yayıldılar. Baskı kurmak istiyorlar. Eren. Torreira. Bu arada düdük geliyor ve ilk devre sona eriyor değerli izleyiciler. İkinci yarı tekrardan buradayız. Evet, son 45 dakika hakkında söylenebilecek çok bir şey yok aslında. Maçta ipleri eline aldılar. Galatasaray 3-0 üstünlükle kapatıyor ilk yarıyı. İkinci yarı hız kesecekler mi yoksa goller gelmeye devam mı edecek? Birlikte göreceğiz. Ve ikinci yarı başlıyor. Derrick. Top el değiştirdi. Carlos Mane öne doğru uzatıyor. Eren. Sanchez. Abdülkerim. İleri doğru uzun bir pas. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
İleri uzattı. İleri uzattı. Derrick. Sanchez. Icardi. Karimi. İleri oynadı. Bourabia. Ayak koydu. Evet, karar faul. Osimhen. Evet, sürüyor mücadele. Hedefi buldu pas. Leroy Sané. İyi yükseldi. Tehlikeyi savuşturuyorlar. Ve bir şut. Olmuyor, sonuç çıkmıyor. Bir kafa.
Gol mü?
Ve gol ve gol ve gol ve gol. Gol oldu. Tribünlerde büyük coşku var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Goller yağmur gibi gelmeye devam ediyor. Arda arda gollerle maçı domine ediyor. Durmak bilmiyorlar.
Gerçekten de öyle. Müthiş bir oyun sergiliyorlar ve beraberinde de goller geliyor.
Hocamızın da dediği gibi o bölgelerden gerçekten daha önce de attığı güzel goller var. Yine aynısını yapıyor.
Galatasaray tabiri caizse rakibini paramparça ediyor adeta. Uzunca bir pas. Şimdi Sane. Ve Eren. Eren'in ortası. Kaleci çıktı, yumrukladı topu. Ve şimdi bir kontratak gelir mi? Evet, heyecan dozu yüksek bir maç oluyor. Şut şansı. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Ve bir kez daha hüsrana uğruyorlar. Adeta bir gol makinesi gibi mücadeledeki dördüncü golünü kaydediyor değerli izleyiciler. Evet, yanlış duymadınız, dördüncü gol. Evet, devam ediyoruz. Janvier pas yerini buldu. İlerliyor, kaleye bakıyor. Ve Carlos Mane. Hakemi yanıltmaya yönelik bir hareket ve kart çıkıyor.
Gereksiz bir hareket arkadaş. Hakemler artık kolay kolay yemiyor böyle pozisyonları.
Günay Güvenç topu ikinci bölgeye gönderdi. Osimhen kanada doğru bir pas.
Güzel gör.
Leroy Sané bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul. Şut şansı. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geliyor. Tribünler ayakta. Gol geldi. Top filelerle buluştu. Büyük coşku var. Yine de her ne olursa olsun mücadeleye devam ediyorlar. İleri uzattı. Tehlikeli olabilir. Abdülkerim Bardakçı öne doğru. Taç atışı kullanılacak. Eren. Şimdi Sane. Düdük geldi, karar faul. Köşe vuruşu kullanılacak.
Topu gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırıyor. Ve Mario Lemina. Bir vuruş. Karimi. Bir pas. Bahoken. Topu kendi sürüklüyor. Pozisyon etkili. Abdülkerim Bardakçı savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Derrick. Icardi. İyi sakladı topu, kaptırmadı. Taraftarlar heyecanlı, gol istiyorlar, gol bekliyorlar takımlarından. Bahoken. Nazo. Atağın büyümesini engelliyor. Şimdi pasını aktarıyor. Icardi offside'a yakalanıyor o noktada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı ve bayrak kalktı.
Kaçmaz tabii. Doğru karar.
Doğru karar hocam. Hosseini. Hosseini ileri oynuyor. Forvet hattına derinlemesine. Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi. Maç sona eriyor. Galatasaray tabiri caizse tek kale oynadı diyebileceğimiz bir maç çıkardı ve çok güzel bir galibiyet aldılar. İstatistikler de bunu kanıtlar nitelikte zaten. Rakip takım bugün kafa olarak da sahada yok gibiydi ve performans olarak da oldukça etkisiz kaldı.